Ne alalım? Yoruldum. Bakalım ne var. Tabii çekin parmaklarınızı. Çek. Dikkat et. Anneciğim bu sana.
Anne, gece keyif yemedik mi?
Evet yine keyif yiyelim. Yanına da başka şey alırız.
Ay hayır ya.
Zeynep Aks. Hadi başka bir şey alacak mısınız annem? Meyve suyu gibi. Ee, çok küçük ya.
Ne su yedim ben?
Meyve suyu mu?
Ne oldu yine? Ne suyu yemedim.
Hadi gidelim.
Olmadı.
Hadi gidelim. Alın, bir tane bundan alalım.
Anne nereden getiriyor?
Meyve sular nerede? Gel meyve sular burada. Alalım mı meyve suyu? Bunu tut sen. Zeynep abla dur. Tut şunu, meyve suya bakalım. Buradayım kızım, buradayım Zeynep Ada.
Anne. Anne şeyler aramış. Şundan.
Bundan mı?
Evet.
Kayısılı mı şeftali mi?
Kayış, şef, kayışı.
Karışık bu. Kayısı mı? Tamam. Hadi gelin gidelim. Hadi Zeynep Ada açayım ben sana, dur. Gel açayım kızıma.
Anne sen tutsana.
Tamam. Hadi çabuk gitmemiz lazım.
Benim dondurma versene.
Tamam verin açayım. Koşun.
Anne eriyor. Çabuk ol, eriyor.
Hatta şuradan geçelim hemen. Hiç yolu uzatmayalım hadi. Geç bakalım.
E, eriyor.
Neyse gelin hadi gelin.
Ben getireyim sana.
Gel Zeynep.
Çabuk ol. Anne.
Şşş, korkutuyorsun ama. Ne oluyor?
Anne geliyor.
Sus. Geç bakalım. Tamam gel açayım kızıma gel. Gel. Gel bakalım. Sağ sol burası herhalde. Sanırım. İndirelim.